Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir görev yapacağım. Yorumlara siz de görev yazın arkadaşlar. Bir kere bir tane videomda istemiştim ama görev vermediniz. Ben de yeni mod geldi zaten. Sadece etkinlikle ile ilgili yerlerden silah alabilirim. Silah, tava filan ama mermi her yerden alabilirim arkadaşlar. Mermi gördüğümde alabilirim. Ama silah, tava gibi şeyler alamam. Sadece etkinlik alanlarından. Hadi videomuza geçelim. Takımımız idare eder arkadaşlar. Ya bu uçak kimde var, hemen hep karşıma çıkıyor abi bu uçak. Abi uçak şeyinin sonuncuyum. on yedi R P ile. Yeni mod geldi ya. Geleli daha bir saat belki olmadı. Gerçekten arkadaşlar geleli bir yarım saat oldu. Ve ben platin bire kastım arkadaşlar. Platin dörttüm. Yarım saatte. Tabii altı Erangel maçı, üç Livik maçı attım herhalde. Abi bu ortadan güzel silah çıkıyor. Bir de adamların bazıları hep oraya geliyor. Orada güzel vuruyorum. Bak şuradan silah alacağım da bunlar aldı. Sandığı ver, sandığı ver. Sandığı aç, sandığı aç. Evet, tam istediğim silah. Oo, M dört V M P. Abi M dört V M P güzel olur. Tabi ortadan çıkan sandığı da alabiliyorum. Hani oğlum burada hiç adam kalmadı. Aba, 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 aba. Nerede? Kanka adam beni iki metre uçurdu lan. Ben takım arkadaşım sandım ha. Ben takım arkadaşım sandım.
Bir canı fullleyeyim. Abi bence ortaya almaya gerek yok. Ben çıkayım bence bu şeyden. Çünkü ölürsem bir daha gelmek zorunda kalırım. Onda da silahım kötü olacak. Yani ölebilirim. Abi ortaya almaya değer mi sizce, bir yazın yorumlara. Hala üç kişi var. Kanka ortayı bana salsanıza. Video çekiyorum. Ortayı bana salsanıza. Abi çok güzel oldu. M G'yi alabilir miyim M G? Groza Groza daha güzel. Çok güzel. P doksan'ı da ver. Abi benden bay bay, ben kaçıyorum direkt. Groza ile P doksan'ı aldım maşallah. Ama Groza mermisi arayacağım şimdi biraz. Neyse herhalde bu yeter ya. Bir adam sesi geldi. Adam biraz vuruyor, kaç. Ama biraz kilimi çalmış gibi oldun ama. Neyse. Bunu bari bana salın lan.
Arkadaşlar bir dakika. Abi yedi kill güzel bence. Loot'um da çok iyi. Bence kazandık abi bu maç. üç videodur deniyorum bu arada. üç dört videodur. Bunları açma hakkım yok. Onları açma hakkım yok. Hiç ellemeyeceğim. Bir dakika, mermi var. Parayla mermi alabilirim. Ay, önümde biraz dük önümde dükkan var. Bak çok şanslıyım. Önümde dükkan var. Biraz ee, Groza mermisi alacağım. Evet abi geri geldim. Şuna dört x tak. Oo, bayağı adam var orada. Koş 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 koş. Ay ay çalma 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 ay, ay, ay. Çalma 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 çalma. Çalmayın kimi. Çok iyi çok iyi.
Kanka bana sal, kanka sal, ben çekerim. Arkadaşlar şunu seçebilsem gideceğim de. Arkada da birileri var. Aha, şey var lan. Ay bunu da bayarsam çok iyi olur. Siz gelin bakalım. Şş. Çekil lan mu Mamut. Mamut mamut. Of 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 of. Ver sen bana, ver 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 ver. Çok iyi oldu ya. Abi bu video bence büyük bir like almalı. Kumpir yiyorum bu video için. Kumpir gelmiş lan oyuna. Ana bir numarayla iki numara ölecek lan. Oğlum bunlar ölecek lan. Lan Mamut'un hala şeyi var. Enerjisi. Kankam buradan anlamıyorum. Çok iyi. Abi tamam ya, biz win aldık. Kaç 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 kaç. Hayır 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 hayır. Gidin hayır. Hayır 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 hayır. Git git lan. Doldur ama. Doldur doldur, canım yok. Abi biraz fazla karmaşık burası. Biraz fazla adam var.
Ölüyordum az önce. Abi çok iyi, yirmi kilo olacağım. Abi silahımı da değiştiremiyorum. En azından Groza var. Bo bo bo. Abi çok iyi. Hmm, çok iyi abi. Abi. Sadece etkinlik alanındaki lootla. Çok iyi. Belki de oyunda bize kıyak geçiyor. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz ee, beğeni atmayı yine de unutmayın. Abi videoyu beğenmediyseniz bile yani beğenin diyorum. Çok eğlenceli geçti benim için. Şimdi ben bu videoya bir saat emek harcayacağım ama iki izlenecek, dört izlenecek ama neyse. Hadi bay bay arkadaşlar.